Evet, merhabalar. on beş bin T L'den başlayarak yüz günde portföy büyüklüğünü bir milyon T L üzerine çıkarmak parolası ile yola çıktık. yüz gün geçti. Hedeflere ulaşamadık, yıkılmadık, ayaktayız. yüz altmışıncı günde dertlerimizle baş başayız. Şöyle bir haberlerden başlayalım. Amazon nükleer güce geçiyor. Amerikan borsalarında işlem gören şirketlerden hepimizin bildiği Amazon nükleer güç yatırımı yapıyor. Tabi burada ülkeler nasıl enerji anlamında dışa bağımlı olmak istemiyorlar ise şirketler de enerji anlamında dışa, enerji anlamında hatta ve hatta kendi devletlerine bağımlı olmak istemiyorlar. Kendi kendilerine sorunlarını çözmek istiyorlar. Burada son yıllarda özellikle şirketlerin yenilenebilir enerji yatırımları da esasen bu şekilde yorumlanabilir. Bu riski azaltmak istiyorlar. Evet, diğer haberimiz A B D'li banka New York Community Bank'ın hisseleri bankanın nakit desteği aradığına ilişkin haberler sonrasında yüzde kırkın üzerine düşüş kaydetti. Tabii ki bilançolarda negatif durumdaydı. Bankacılık hisse senetleri genel çerçeve zaten A B D borsalarında düşüş eğilimi gösteriyordu. Burada da hisse senedinin beş dolarlardan bir buçuk dolar seviyelerine kadar çekildiğini görüyoruz. Oldukça sert dramatik düşüş gün içerisinde sonradan üç nokta on sekiz dolara çıksa da hisse senedi burada bir nokta yedi dolar ile dört nokta on sekiz dolar arasında gün içerisinde hareket etmesi esasen oldukça enteresan husus. Amerikan borsalarında tabii ki bu tarz fiyat zıplamaları oluyor. Fakat bizim borsamızda alt marj ve üst marj yüzde on seviyelerine tutulmuş. Eskiden tabii ki günde iki sefer seans oluyordu. yüzde on yüzde on şeklinde hisse senetleri aynı gün yüzde yirmi artabiliyordu veya yüzde yirmi düşebiliyordu. Fakat tabii ki buradan vazgeçtik. Bizim borsamızda da günde bir sefer hisse senetleri tavan olarak yüzde on artabiliyor. Taban olarak da yüzde on düşebiliyor. Evet, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan ilave sıkılaşma adımları. Burada benim daha evvel de bahsetmiş olduğum durum esasen daha da sık olması gerekiyor. Faizlerle oynamak yerine bu tarz adımların atılması gerekiyor. Evet, bu adımlar aynı zamanda yatırım olarak da Borsa İstanbul hisse senetlerinin cazibesini arttıracaktır. Borsa İstanbul beş yüz endeksi yüzde bir nokta yetmiş dört aşağılara doğru hareket etti. Son bir aylık hisse senetlerinin aşağılara doğru hareket ettiğini esasen Borsa İstanbul yüz endeksinde de görüyoruz. Borsa İstanbul yüz endeksi yüzde bir nokta otuz bir sekiz bin yedi yüz kırk dört seviyelerine kadar çekildi. Borsa İstanbul yüz endeksinin şöyle bir veri setini incelemeye çalışalım. Geçmiş on dokuz Şubat ile altı Mart tarihlerinde Borsa İstanbul yüz endeksini şuradan da görebileceğimiz üzere on dokuz Şubat tarihinde dokuz bin dört yüz seviyesini geçmeye çalıştı. Bunu başaramadı. Tekrardan yirmi iki Şubat tarihinde dokuz bin dört yüz altı, dokuz bin dört yüz seviyesini yine geçemedi ve yirmi altı Şubat dokuz bin dört yüz elli burayı dokuz bin dört yüz seviyesini tekrardan geçemediğini gözlemledik ve sonrasında ard arda hisse senetleri son sekiz günün yedi günü aşağılara doğru hareket etti ve şu an itibariyle sekiz bin yedi yüz kırk dört seviyesinde, gün içerisinde sekiz bin yedi yüz otuz altı en düşük seviyesine yakın seviyede kapatmış.
Bu ne demek? Yarın da hisse senetleri genel çerçevede düşme eğilimi gösterebilir ama bir yerde de tepki vermesi gerekiyor. dokuz bin dört yüz seviyesi esasen burada geçemediğini görmemiz gerekirmiş. Buna uygun olarak pozisyon alsak kısa vadeli olarak daha mantıklı bir hamle yapabilirdik. Tabii ki kısa vadeli hisse senetleri ilgili kestirim oldukça zordur. Evet, halka arz endeksine baktığımız vakit diğer hisselere nazaran, diğer endekslere nazaran daha sert bir şekilde düştü. Eğer borsanın yukarı doğru hareket edeceğini düşünüyor isek en mantıklı hisse senetleri halka arz hisse senetleri olarak değerlendirilebilir. Düşeceğini düşünüyor isek de kaçılması gereken hisse senetlerinden halka arz hisse senetleri değerlendirilebilir. Evet, S P K bültenine baktığımız vakit Mart ayında gelen S P K bültenimiz yok. Henüz halka arz hisse senetleri yeni halka arz ile ilgili de bir bilgimiz yok. Evet, Mogan Enerji yarın itibariyle işleme başlayacak birinci işlem günü. Artemis Halı, Oba Makarna, Alves Kablo hisseleri tavanlarına devam ediyor. Limak Çimento hisse senedi bugün itibariyle tavan açsa da tavanı bozduğunu görmekteyiz. Hisse senedi ile ilgili tabii ki tabandan kapattığını görüyoruz. İskontolu olarak halka arz eden firmalardan da yarın da muhtemelen Borsa İstanbul negatif olursa aşağıya doğru hareket ederek güne başlayacaktır. Pasifik Teknoloji hisse senedi ard arda on beş tavan sonrasında dün tavan serisi sona ermişti. Hisse senedi taban kapatmıştı. Bugün yüz on sekiz T L kadar inse de yüz otuz bir T L'den yüz otuz T L'ye kadar hareket ederek günü noktaladı. Esasen diğer hisselere nazaran daha pozitif bir görünüm Patek hisse senedinde bugün gözlemlendi. Bor şeker hisse senedi aşağıya doğru hareketine devam ediyor. yüzde dört nokta seksen sekiz burada el değiştirme hacimlerine baktığımız vakit şu seviyeler hisse senedinin dip noktaları olarak ifade edilebilir. Seviyeler otuz beş T L'lerin aşağılarına kısa vadeli olsa esasen ineceğini bor şeker hisse senedinin düşünmüyorum. Evet, Ereğli Demirçelik hisse senedine baktığımız vakit kırk dört nokta yirmi sekiz T L'den kapattığını gözlemledik. Daha evvel BOFA Ereğli hisse senedi ile ilgili on yedi T L'lik hedef fiyat vermişti. Sonrasında gelen tepkiler neticesinde bu hedef fiyatı revize etmiş, kırk yedi T L seviyelerine çıkarmıştı. Şu an itibariyle iş yatırımın hedef fiyatının altmış beş T L olduğunu Ereğli Demirçelik hisse senedinde görüyoruz. Sönmez Filament hisse senedi, Sönmez Filament hisse senedi, hisse senedi yukarı doğru hareketlense de gün başında günü tabanla kapattı. yüzde onluk düşüşle kapattı. Tabii ki hisse senedinin tarihi zirveleri doksan sekiz doksan dokuz T L seviyeleri. Tabii ki dün bu seviyenin üzerinde kapattı fakat bugün bu seviye geçemediğini gözlemledik. Evet, tabii ki seans bittikten sonra da kap haberi geldi. Sönmez Filament hisse senediyle beraber aynı Fonet hisse senedinde de benzer durum söz konusu. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi bu çerçevede emir paketi tedbiri uygulanacak Sönmez Filament hisse senedinde. Ve Sönmez Pamuklu S N P A M hisse senedi gün başında dokuz elli beşte hisse senedi yüz on iki T L'yi görse de kritik seviyelerde bu hisse senedinin bu seviyeleri daha evvel de buraları iki sefer geçmeye çalışmıştı.
Borsa İstanbul'un negatif olmasıyla aşağılara doğru hareket ettiğini gözlemledik. Günü doksan sekiz nokta beş T L'den kapattı. Temel hisse senedi Senepam hisse senedinin şöyle bir trendine baktığımız vakit günlük olarak güçlü al ve alt sinyallerini görmekteyiz. on dört adet değişkenin hem hareketli ortalamalarda hem de teknik indikatörlerde alt sinyali verdiğini, yedi adet değişken ise sat sinyali verdiğini görüyoruz. Evet, aylık olarak hisse senedinin trendine baktığımız vakit on dokuz adet değişkenin al ve güçlü al sinyali verdiğini, bir adet değişkenin de sat sinyali verdiğini görmekteyiz. yüz altmışıncı gün portföy özetine baktığımız vakit portföyün büyüklüğü dört yüz doksan dört bin üç yüz doksan üç T L. Tek seferde yüklü hisse senedi alış yapmak yerine gün bazlı hisse senetleri alış emirleri yatırımcıları riskten koruyan unsurlardan. Buna uygun olarak pozisyon alıyoruz. Pozisyon almaya devam ediyoruz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi fikrine, kendi plana göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.